Vatandaşlarımız şunu mutlaka bilmelidir. Polis hiçbir zaman telefonda bir operasyon hakkında bilgi vermez. Sizden bir şey talep etmez veya sizi bir devlet kurumu hariç bir yere gitmenizi istemez. Sizinle ilgili kişisel veya özel sorular asla sormaz. Kesinlikle evde, bankada bulunan para, altın, kıymetli madenlerinizi sizden istemezler. Genellikle adınız bir operasyona karıştı, evdeki paranızın seri numarasını kontrol etmeliyiz veya altınlarınızdan parmak izi örneği almalıyız gibi söylemlerde bulunurlar. Buna asla vatandaşlarımız inanmamalıdır. Keza yine banka hesaplarınız terör örgütünün kontrolüne geçti, buna engel olmalıyız gibi dolandırıcılık söylemleriyle sizi korkutarak sizden para transferi yapmanızı talep ederler. Ancak buna inanmamanız gerekmekte. Vatandaşlarımız şunu da mutlaka bilmelidir. Banka hesaplarınızda veya kasanızda bulunan paralardan banka sorumludur. Bunu kimsenin erişmesi mümkün değildir. Telefonda kendilerini polis, hakim, savcı ve benzeri kamu kurumu görevlisi olarak tanıtan, sizi korku altına alarak dolandırmaya çalışan kişilere asla inanmayınız.